Merhaba arkadaşlar. Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz Sizler dizi ilgili yepyeni videolarda anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.